Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası soru çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların sınıflandırılması. Test numaramız 2 arkadaşlar. Birinci sorumuza başlıyoruz. 1, 2, 3 doğal sınıflandırma yapılırken yukarıda verilenlerden hangilerinden faydalanılır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi doğal sınıflandırma daha çok kökendeşlik, protein benzerliği ile ilgili olduğu için protein şifrelerini arkadaşlar ele alabiliriz, faydalanabiliriz arkadaşlar. Simetri derken canlının arkadaşlar örneğin omurgalılarda arkadaşlar canlının sağ ve sol tarafı bakın simetriktir arkadaşlar. Omurgasızlarda radyal simetri ve bu şekilde bir simetri söz konusu. Dolayısıyla bakın simetriyi de biz yine ne yapabiliriz? Sınıflandırmada kriter olarak ele alabiliriz arkadaşlar. Boşaltım ürünleri de amonyak, üre, ürik asit olan canlılar su kaybını engelleme şekline göre farklı o gruplarda yer alıyorlar. Bunu da bakın kriter olarak ele alabiliriz. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunur. İkinci sorumuz yukarıda verilen canlıların tamamı hangi sistematik basamakta beraber bulunur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tenya, sinek, ahtapot arkadaşlar bunların tamamı omurgasız canlılara girmektedir arkadaşlar. Bakın tenya solucan, sinek eklem bacaklı, ahtapot yumuşakça. Dolayısıyla bunların üçü sadece omurgasızlar şubesinde ne yapabilirler? Bir araya gelebilirler. Dolayısıyla arkadaşlar tamamı hangi sistematik basamakta beraber bulunur? Şube olarak bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuz aşağıdaki tabloda bazı canlıların kromozom sayıları gösterilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Maymunda bakın buğdayın kromozom sayısı 42'şer tane aynı. İnsanla kurtbağarı bitkisi bakın 46'şer tane aynı. Eğrelti otunun bakın arkadaşlar tam 500 tane kromozom varmış. Buna göre birinci öncül bitki ve hayvan türlerinde kromozom sayısı aynı olabilir mi? Evet bakın maymunda ve bakın buğdayda 42'şer tane kromozom var. Aynı olabilir. Farklı türlerin üreme hücreleri aynı sayıda otozom taşıyabilir mi? Otozom neydi arkadaşlar? Örneğin insanda 44 artı XX 46 kromozomu dişi bir bireyin 44 tanesi otozom, 2 tanesi gonozomu ifade ediyordu. Dolayısıyla insan ve kurtbağarı bakın bitkisinde arkadaşlar 46 kromozom olduğuna göre her ikisinde 44 tane otozom benzer sayıda otozom ne yapabilir? Bulunabilir arkadaşlar. Kromozom sayısının artışı gelişmişlikle doğru orantılı demiş arkadaşlar. Böyle bir kriterimiz yok. Yani eğrelti otu bir bitki arkadaşlar daha mı gelişmiştir insandan? Böyle bir kriterimiz söz konusu olamaz arkadaşlar. Buna dolayı cevabımız 1 ve 2 olarak bulunur.
Dördüncü sorumuz, aşağıda bazı bitki türlerinin adları verilmiştir arkadaşlar. Buna göre bitki türleri için hangileri doğrudur diye sorulmuş. 5 farklı tür mü vardır? Evet, bakalım Populus nigra, Morus alba, Pinus halepensis, Morus nigra, Pinus nigra gibi bakın 5 farklı arkadaşlar canlı var burada. 5 farklı tür ismi olduğu için 5 farklı türün bulunduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncülümüz 3 ve 5 demiş. 3 ve 5'e bakıyoruz. Pinus, Pinus arkadaşlar cinsleri bakın aynı, evet. 2 ve 4'ün Morus, Morus bakın cinsleri yine aynı arkadaşlar. 1 ve 4'ün tür adları aynı mıdır? 1'e bakıyoruz Populus nigra. 5'e bakıyoruz. 5'e bakıyoruz Pinus nigra. Arkadaşlar sadece tanımlayıcı adları nigraları aynı. Bunların cinsleri bile farklı. Türleri nasıl aynı olsun? Dolayısıyla tür adları aynıdır diyemeyiz. Cevap yine 1 ve 2 olarak bulunur. Beşinci sorumuz, bilim dalları için yukarıda verilen açıklamadan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Taksonomi, sınıflandırma bilim arkadaşlar canlıların tanımlanmasını ve anlatımını yapabilir mi? Evet, sınıflandırma ile uğraştığına göre yapabilir arkadaşlar. Sınıflandırma yaşayan ya da yok olmuş canlıları gruplar halinde sıralama olayıdır. Taksonomi, sınıflandırma bakın bilimi bununla ilgilenir arkadaşlar. Sistematik canlıların birbirleri ile benzerlik ve farklılıklarını inceler. Evet, sınıflandırma yaptığına göre canlıların birbirine benzeyen yanlarını ve farklılıklarını ortaya koymalı ki sistematik bilimi işe yaramış olsun. Bunların tamamı arkadaşlar bilim dalları için doğru olabilir. 6 görevleri aynı, kökenleri farklı organlara biz analog organ adını vermekteyiz arkadaşlar. Yani görevdeş demektir. Kökendeşlik akrabalıkları belirtirdi. Analog organ ise arkadaşlar yapay suni sınıflandırmada ele alınmıştı. Buna göre analog organlara hangileri örnek verilebilir diyor. Görevdeşe bakacağız. Sineğin kanadı uçmayı sağlıyor. Kuşun kanadı uçmayı sağlıyor arkadaşlar. Kuş omurgalı, sinek omurgasız bir canlı. Evet, bunlar görevdeş organ özelliği gösteriyorlar. Atın ön üyesi ile insanın kolu arkadaşlar. Bakın at ve insan ikisi de memeli bir canlı. Dolayısıyla atın ön üyesi ile insanın kolu mezoderm kökenlidir. Ortak deri tabakasından köken almıştır ve memeliler sınıfında yer alır arkadaşlar. Bu analog organla yani görevdeşlikle ilgili bir durum söz konusu değil. Yine yarasanın kanadıyla balinanın yüzgeci arkadaşlar kökendeştir. Yarasa ve balina memeli canlıdır. Fakat yarasanın kanadı uçmaya, balinanın yüzgeci yüzmeye yarar. Bunlar görevdeş değildir, kökendeştir. Cevabımız örnek verilebilir dediği için yalnız bir olarak bulunur.
Yedinci sorumuz, iki canlının ailesi aynı ise aşağıda verilen sistematik basamaklardan hangisi bu canlılarda farklı olabilir demiş arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı diye bir kodlamamız vardı arkadaşlar. Şimdi iki canlının ailesi aynı ise, yani şu aynı ise arkadaşlar hangisi farklı olabilir demiş. Bakın ailesi aynıysa mecburen takımı, sınıfı, şubesi, alemi, üst gruptakiler aynı olmak zorunda. Fakat bunun arkadaşlar cinsleri veya türleri farklı olabilir. Şıklarda bakın cins var, tür yok zaten. O zaman cinsleri bundan arkadaşlar farklı, şu diğerleri aynı olmak zorundadır. 8. sorumuz, aşağıda bir özelliğin sistematik basamaklara bağlı değişimi gösterilmiştir diyor. Alemden türe doğru artan bir şey varmış, özellik varmış arkadaşlar. Buna göre hangileri gelebilir diyor. Birey sayısı alemden türe doğru arkadaşlar azalır. Çünkü türde daha az bir tanecik canlı vardır. Ortak özellikler artar mı? Evet, alem büyük grup, türe doğru arkadaşlar ortak özellikler, protein benzerliği, akrabalıklar artar. Analog organ arkadaşlar görevdeş benzerliğidir. Bakın bu kökendeş değildir. Dolayısıyla böyle bir analog organ benzerliğinin arttığını iddia edemeyiz. Tam tersi türden aleme doğru bu artış göstermeli idi. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 olarak bulunur. Dokuzuncu sorumuz, bazı soy ağaçları verilmiştir diyor. Kesinlikle aynı tür olanı bulun demiş arkadaşlar A ve B canlılarının çiftleşmesinden. Bakın burada A ve B'nin çocuğu hiç olmamış arkadaşlar. Net bir şey söyleyemeyiz. Bakın burada AB'nin çocuğu olmuş. Onun da bakın çocuğu olmuş. Yani torununu görmüş. Torununu görüyorsa arkadaşlar bu aynı türdür. Çünkü at ile eşeğin yavrusu katır bakın yavrusu oluyor. Sonra nesli kesiliyor. Devamı gelmiyor bakın. Çünkü katır kısır olduğu için yavru yapamıyor. Ama bakın burada oluşturduğu çocuktan da çocuk meydana geldiği için, torununu gördüğü için bu kesinlikle aynı türdür arkadaşlar. Bakın burada at ile eşeği düşünün. Yavrusu katır olmuş ama bunun yavrusu olamadığı için aynı tür olduğunu iddia edemeyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle dediği için yalnız 2 olarak bulunur. 10. sorumuz, aşağıda verilen sistematik basamaklardan hangisi bir cins basamağıdır diyor arkadaşlar. Şimdi cins Türkiye Cumhuriyeti A takımı diye tekrar yazacak olursak sahada şut attı arkadaşlar. Bize bakın cinsi sormuş, yani şurayı sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla zambakgiller bakın aileyi ifade ediyor. İğne yapraklı bitkilerle ilgili bir durum bakın. Bitkiler aleminin işte şubeyle ilgili bakın olabilir. Tek çenekler bakın daha alt grup olabilir. Ama bakın lale diyor arkadaşlar. Kıbrıs lalesi tek bir türü ifade ediyor. Lale ise bakın onun cinsini arkadaşlar ifade ediyor. Bakın ne lalesi? Kıbrıs lalesi tür. Ama lale ise bakın ne oluyor? Cinsini ifade etmiş oluyor. Biraz daha özele inmiş oluyoruz. Cevap Adana olarak bulunur.
11. sorumuz canlılar arasında akrabalık tayini yapılırken hangilerinden faydalanılabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi akrabalıklarda kökendeşlik aranıyor idi. O zaman DNA benzerliği olabilir. Glikoproteinin bakın protein kısmının benzerliği akrabalığı ifade edebilir. Yine enzimler protein yapıda olduğu için genden şifre aldığı için bakın bunun benzerliği de yine akrabalık tayininde kullanılabilir arkadaşlar. Bundan dolayı cevap 1, 2, 3 Edirne olarak bulunur. Bir maymundan alınan kan KLMN canlılarının kanlarıyla karıştırılmış ve çökelme miktarları grafikte gösterilmiş. Buna göre diyor maymun türüne olan bu canlıların maymun türüne olan akrabalığının azdan çoğa doğru sıralanması nasıldır diyor arkadaşlar. Şimdi çökelme çok fazlaysa bu yabancı protein fazla demektir arkadaşlar. Bundan dolayı nasıl olacak? Bakın çökelmenin fazla olduğu L canlısı arkadaşlar. O zaman bizim bu canlının maymun türüne olan akrabalığı dediği için bakın bu canlıya en uzak akraba L olmalı. Daha sonra M, daha sonra N, en az, en çok benzeyen de K olmalı. Çünkü bakın çökelme çok az olmuş. Demek ki benzer protein çok fazla arkadaşlar. Yabancı proteinlere karşı çünkü çökelme meydana geliyor. Bundan dolayı cevabımız azdan çoğa doğru dediği için L, M, N, K şeklinde yani Adana olarak bulunur. 13. sorumuz Carl von Linnaeus tarafından filogenetik sınıflandırma yapılmış. Filogenetik sınıflandırma yapılırken aşağıda verilen bilim dallarının hangisinden faydalanılmamıştır diyor arkadaşlar. Doğal sınıflandırmada kökendeşlik söz konusu olduğuna göre iç yapı benzerliği, genetik benzerlik, davranışsal benzerliği, evrim benzerliği arkadaşlar dikkate alınmıştır. Fakat dış görünüş benzerliği arkadaşlar analog organ yani görevdeşlikle ilgili bir durum. Bu da faydalanılmadığının kanıtı olabilir. Cevap Ceyhan olarak bulunur. 14. sorumuz. Bilimsel sınıflandırmada temel kriter hücre olup canlılar buna göre prokaryot ve ökaryot canlı olarak ikiye ayrılıyorlar. Buna göre prokaryot canlıları ökaryot canlılardan ayırmada hangileri kullanılır demiş arkadaşlar. Şimdi oksijenli solunumun gerçekleştiği yer prokaryotlarda arkadaşlar mezozom dediğimiz zar kıvrımında gerçekleşiyor. Mitokondrileri olmadığı için bakın bu yer alabilir, ayırt edici olarak kullanılabilir yani. DNA replikasyonu meydana geldiği hücresel kısım arkadaşlar ökaryotlarda sadece çekirdek içerisinde olur ama prokaryotlarda sitoplazmada gerçekleşir. Yine bakın kullanılabilir. Hücre zarının varlığı arkadaşlar bütün canlılarda prokaryot olsun ökaryot olsun hücrenin zarı mutlaka vardır. Bu kriter olarak kullanılamaz. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bu testimiz de burada bitmiş oldu. Bir dahaki derslerimizde, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.